Üreticinin maliyet fiyatları sütte yeni zam beklentisi oluşturdu.
Süte yapılan zamı şu an gereksiz görüyorum. Çünkü zaten yeterince insanlar zor durumda. Fiyatlar yükselince alım gücü düşüyor ve yazın biz peynirlerimizi tezgahlara koymadan sattığımız halde şu an bu zamlar yüzünden peynir de satılmaz, çökelik de satılmaz, diğeri de satılmaz. Bence gereksiz bir zamdır, yani yapılmaması daha iyi olur.
Yani süt ürünlerinin en az satılan zamanı. Eğer bir daha süte zam gelirse yani bizim satışlarımız bayağı düşecek. Öyle görünüyor. Ondan dolayı yani süte zam gelmesini biz istemiyoruz.
Vallahi sütü az tüketiyoruz. Pahalıdır, kimse almıyor.
Peki ne kadar sıklıkla tüketebiliyorsunuz? Yani sizce fiyatında bir artış oldu mu?
Tabii artış var. Artış var. Alabilene iyi, alamayanlar da alamıyor zaten.
Hayat devam ediyor bir şekilde. Zam gelse de mecbur alınacak. Yapacak bir şey yok.
Vallahi geçen hafta aldım.
Ne kadar ödediniz peki?
60 lira.
Vallahi biz iki kişiyiz, sık sık alamayız. 2 haftada bir 5 kilo yeter.
Yani alım gücünü etkiliyor mu?
İnan ki yedi. Niye 40 aldı, şimdi 60 olmuş.
12 lira kilosu.
Ne kadar sıklıkla alabiliyorsunuz?
Her hafta alıyorum.
Her hafta alıyorsunuz.
Her hafta 3 kilo alıyorum. Yoğurt yapıyorum çünkü.
1 litre çiğ süt 2022 yılının başında 4 lira 70 kuruştu. 15 Mayıs'ta ise 7,5 liraya çıktı. Son gelen zamla birlikte de 12 liraya yükselen sütte bir zam daha bekleniyor.
Fiyatı konusunda zaten 5 liradan 7 lira, 8 lira, 10 lira öyle gitti işte. Öyle gidiyor. Ayda ayda geliyor. Her ay geliyor.
Yani sıklıkla her hafta bir 5 kilo alıyoruz. Yani piyasa şartlarına baktığın zaman normal yani.
Genel olarak ne kadar ödeme yapıyorsunuz süte?
Valla küren ne kadar veriyor ben bilmiyorum.
12 lira şu an litresi ama zam gelmesi düşünülüyor.
En az haftada 5 litre yoğurt yiyoruz.
Evet, tüketebiliyoruz. Yani atıyorum 15 güne bir alıyorum işte 5'er kilo.
Fiyatı nasıl peki? Ne kadar ödeme yapıyorsunuz?
Vallahi Fiyat 75 miydi ne? Hiç yanlışılmıyor yanına, yani Allah yardımcımız olsun.
15 günde 5 kilo alayım.
Peki zam gelirse ne kadar sıklıkla alırsınız?
Yarım kilo alayım tane.
Kilosunu düşürürsünüz.
<laughs> Aynen öyle.
Ya şimdi süte zam gelmesi tabii ki süt ürünlerini direkt kapsar. Ama şu an Elazığ şartlarında kış olduğu için hani Elazığ'da Elazığ için değerlendirelim önce. Hani Elazığ'da köylüye fazla yansımaz şu etapta. Çünkü kış, hani Elazığ'ın dondurması yok, ayranı yok, ister istemez bu talebi düşürüyor. Talep düştüğü için şu an çok bir artış olacağını zannetmiyorum. Olmaz da yani, çünkü her kış aynı şeyleri yaşıyoruz biz. Ama bu 4. aydan sonra nasıl yansır derseniz Batıda neyse burada da aynı şekilde yansıyacaktır. Çok ciddi bir artış olacaktır.
Geçen yıl en yüksek peynir 30 lira sattık. Bu sene şu anda 70 lira. Yani %100'ün üstünde gelmiş. Ondan dolayı da tüketicinin yani alma gücü gittikçe düşüyor.
Süte zam gelmesi halinde süt ürünlerinde de fiyatların artması bekleniyor.
Şu an peynirin fiyatı 70 lira, çökelek 40 lira. Böyle olursa arasında 5'er lira zam gelir yani.
Mesela 6 kilo sütten 1 kilo tuzsuz taze peynir çıkar. Bütün peynirlerin ham maddesidir. Şimdi öyle olduğu zaman taze peynirin maliyeti 75 lira olur. Bizim şu an normal satışımız 70 lira. Yani maliyeti 75 olacak. Bir de biz 5 lira kar koysak 80 lira. Bunu alıp tulum peynirini imal ettiğin zaman tulum peynirinin maliyeti 160 lira olacak.